Su, bunun içine birisi 1-2 miligram çok kuvvetli bir zehir atsa bu su ne olur? Öldürür, zehirler insanı.
Evet.
Bundaki zehir ne biliyor musunuz? Eğitim diye baktığımız zaman bu suyun içindeki zehir biraz önce söylediğim yaratıcıyla yaratılmışın, yani tüm varlıkların bağını koparmışlar.
Bağını koparmak.
Bütün kitaplarda, bütün anlatımlarda, belgesellerde ne anlatıyorlar? Doğa, tabiat, sebepler, kendi kendine oldu. Güneşten dünya 4,5 milyar yıl önce koptu, gaz oldu, soğudu, karalar oluştu, denizler oluştu. Bak kopmuş, olmuş, oluşmuş. Bu kelimeler bile neyi gösteriyor? Bunun kendi kendine oluştuğunu gösteriyor. Bu zehirin farkına vardı herkes aşağı yukarı. Bunu o zaman ne yapalım diyorlar? Buna biraz şeker atalım, tatlandıralım bu suyu. Bu su tatlanmış oluyor evet ama zehir özelliği gidiyor mu? Gitmiyor. O halde ne yapmak lazım? Bunu tatlandırmak yerine önce bunun içindeki zehiri çıkarmak lazım. O zehir nedir? İşte o materyalist dediğimiz, Darwinist dediğimiz zihniyet ve dildir. O eğitim dili ve metodu ve sistemidir. Bunu haber dilinde bile spikerler işte deniz cömert davrandı, balık bollaştı diyor mesela. Veya doğanın bahşettiği diyor. Yoğurt alıyorsunuz üstünde doğadan gelen lezzet diyor. Hep doğadan, elma topraktan, güneşten, ilaç içtim, iyileştim. Hiç şafi olanı yani şifayı vereni, hiç rezzak olanı, rızkı vereni, hiç mün'im olanı, nimeti vereni, hiç o esmanın tecelli. Yani bizim inancımız önce bu müfredat sorusunu, müfredat acaba nasıl yapılacak, nasıl düzeltilecek dediğimiz zaman aslında biraz ekstrem gibi olacak ama biz Müslüman mıyız, değil miyiz? Bu sorunun cevabına da bakmamız lazım.